Herkese günaydın arkadaşlar. Ben Can Meşe. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine Afife ve Afet Hanımlarla beraberiz. Bugün tımarlıyorum arkadaşlar şimdi kızımızı. Bayağı bir e, kaşıntısı tutmuş. Kendisinde bayağı bir hoşuna gidiyor. Hanımefendiye bakın. Keyfi yerinde, koşturuyor sağa sola. Bakın arkadaşlar, buraya uzanamıyor. Kızlarım hiçbir şekilde kendilerini kaşıyamıyorlar. Bakın tepkisine bakın, nasıl hoşuna gidiyor. Kızım bayılacak, bayılacak şu an. Kızım. Kuyruğa bakar mısınız? Nasıl hoşuna gidiyor. Yapmıyorum. Daha seni kaşımıyorum. Bakın şimdi nasıl gelecek geri. Ne oldu kızım? Ne oldu? Niçin geliyorsun? Boynunuza bakar mısınız ya maşallah. Hadi yapalım, devam edelim. Siz de ister misiniz küçük hanım? İstemiyor musunuz? Kaç! Koş! Çok hareketli, hiç durmuyor. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Tamam, sakin ol kızım. Afet tamam. Yapacağız. O kadar büyüksün ki yani. Bak. Rahat dur. Kızım. Arkadaşlar, Anadolu'da bir söz vardır. Bir tımar bir kovaya bedeldir derler. O yüzden e, elimden geldiği kadar kızların rahatlaması için e, düzenli olarak tımar yapmaya çalışıyorum. Çok önemli bir husustur. Yani rahatlamalar için bir masaj gibi de düşünebilirsiniz. Maşallah göğüsleri de çok güzel kızımın. Göğüs yapısı çok hoşuma gidiyor. Hanımefendi bayağı bir büyük. Kızım. Ya küçük hanım gelin buraya, sizi de taramam lazım. Gel buraya. <laughs> Yakalayamıyorum. Gel buraya. <laughs> Çok hareketli maşallah. Sağlığı gayet yerinde. Kızım. Gel seni de taramak istiyorum. Bak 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 bak. İyi bakalım. Büyüyünce yanımızdan ayrılmazsın. Tamam kızım, devam edelim sana hadi. Çok hoşlarına gidiyor, bir terapi gibi, bir masaj gibi böyle. Tımar candır. Kondisyonu yerine gelmedi hala. Toparlayamadı kendini kızım. Ama en kısa sürede gayet formda olacak bu hanımefendi de. Kızım rahat dur bak, düşeceksin.
Arkadaşlar aynı çocuğunuz gibi oluyor bunlar da, yani başına bir şey gelmesin diye elinizden geleni yapıyorsunuz. Hanımefendi çok hareketli, korkutuyor beni. Düşüp bir tarafını sakatlamasını istemiyorum. Anneni tedirgin etme. Anneni tedirgin etme bak. Annen şu an spada. Annen şu an kendine kişisel bakım yaptırıyor. Seni dünyaya getirirken yoruldu biraz kendisi. İlgiye ihtiyacı var. Bak bak bak. Bak sakatlayacaksın kendini, koşma. Kız! <laughs> Titrettin beni, titrettin. <laughs> Gel buraya. Ya çok harika bir şey. Tamam kızım, sen daha çok şeysin. Aa, ne kadar çok trip atıyorsun. Erkekler böyle olmuyor arkadaşlar. Yani erkekler dünyaya geldiğinde hiç umursamıyorlar. <laughs> Kadınlar e, bunlarda da böyle çok ilgiye alakaya ihtiyaç hissediyorlar, muhtaçlar. Gel bakalım. Gel. Prenses. Şşt, küçük hanım. Siz de gelir misiniz yanıma? Gelin buraya. Ya senin burnunu yerim ben ya. Tamam. Evet arkadaşlar, ben tımara devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sadece ufak bir kesit olması için çektim bu videoyu. Ee, günübirlik tımarlamaya çalışıyorum kızları. Yukarıdaki kızları da öyle yapmaya çalışıyorum. Yani bakımları çok önemli. Muhakkak elinizden geldiği kadar tımar. Büyük işletmelerde, yeri olan işletmelerde e, otomatik fırçalar kullanılıyor. Gayet başarılı, güzeller. Kızlar istediği vakit gidebiliyorlar onların altına. Şu an bizde yerimiz müsait olmadığı için malum alamadık, takamadık. Ama ilerleyen zamanlarda inşallah o da olacak. Kızım gelir misin? Bir de seni yapmak istiyorum. Gel buraya. Hiç sevmiyor böyle şeyleri. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın kanalımıza.